Aa, bugünkü görevim bitti. Ama ben çok acıktım.
Ay, ben de çok acıktım. Bak bak kim geliyor.
Hey, sosisli sandviç. Birer tane yer miyiz?
Tamam, zaten fazla yememeliyiz.
Hot dog, hot dog. Hop, hop.
Taze sosislerim var.
Ben hardallı istiyorum.
Ha, benimki de sade olsun lütfen.
Oh, hardallı. Ah, Poli, al bakalım senin hardallı sosislin.
Teşekkürler koca ayı.
Sıra bende.
Buyurun bayan, sade olan.
Ha, teşekkür ederim.
Ah, ah, ah. Bayağı bir bulaşıklarım oldu. Onları hemen şu kutuya atayım. Ah, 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 yere düştüler. Hop. Ah, ah, ah. Şuraya koyalım. Ah. Hop. Ah, ah. Bulaşıklarım da bayağı birikmiş ha. Ah. Hemen götüreyim onu. Heh. Bulaşıkları getirdim. Hemen bulaşık yıkama lavabosuna dökeyim. Oh. Ah. Çok kirli bulaşığım olmuş. Oh, oh. Suyumuzu açalım. Ah. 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 Su gelmiyor. Ah. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Bir sürü bulaşığım oldu. Ne yapacağım? Ha? Telefon. En iyisi Nail Baba'yı arayayım. Nail Baba.
Koca ayı sen misin?
Evet evet benim. Ah, bulaşıklarım yığıldı. Dağ gibi oldu. Ama suyum akmıyor. Bana yardım eder misin?
Tabii koca ayı. Geliyorum, bekle beni.
Tamam.
Hey koca ayı, işte geldim.
Hoş geldin Nail Baba. Bak su gelmiyor. Yok işte.
Dur koca ayı, sakin ol. Lavabonu tamir edeceğiz. Bak dağ gibi de bulaşığın olmuş. Sonra sana bulaşık yıkamada yardım ederim.
Evet, su gelmiyor. Önce lavaboyu şöyle bir birbirinden ayıralım. Musluğu sökelim. Ah. Koca ayı, istersen sen kenarda bekle.
Peki Nail Baba, peki.
Hmm. Musluğumuzda sorun var gibi gözüküyor. Burayı açalım hemen. Koca ayı, bunun pilleri zayıflamış olabilir. Bir kontrol edelim. Evet koca ayı. Bunun pilleri bitmiş. En iyisi pillerini değiştirelim hemen. Evet koca ayı, tamam. Artık yerine takabiliriz.
Şimdi yıkayabileceğim mi? Oldu mu Nail Baba?
Evet, bakalım. Koca ayı. Ah, senin tanktaki su da bitmiş. Buraya biraz da su dolduralım.
<laughs> Evet, doğru Nail Baba.
Ah. Şimdi bakalım.
Oh, oldu Nail Baba. Oley, oley. Oley, oldu. Artık yıkayabiliriz.
Koca ayı, ben sana bulaşık yıkamada yardım edeyim. Ah.
Oh, Nail Baba, çok güzel yıkıyorsun. Benden şu hot dog arabamı toparlamaya gideyim en iyisi.
Evet evet. Koca Ayı getir hemen. Bir an önce ızgarasını hotdog arabana koyalım. Evet. Son bulaşığımız da tamam. Hadi koca ayı getir bakalım. Ah, gel bakalım koca ayı. Hop. Bunu buraya koyalım. Artık yeniden hot dog yapıp satmaya başlayabilirsin.
Teşekkür ederim Nail Baba.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Güle güle. Hotdog yapayım mı Nail Baba, yersin.